Efendim, Kadın Kültür Evlerini destekliyoruz. Dinar'dayız. Mükemmel bir girişim yapılmış. Sayın Kaymakamım, lütfen bize bu Dinar'ın ürünlerini sattığınız, kadın emeğini desteklediğiniz merkezin satış yerini gösterir misiniz, gezdirir misiniz?
Memnuniyetle hocam. Hocam burada sadece bizim ürünler değil, buradan itibaren diğer ilçelerimizin ürünleri de yer alıyor.
Öyle mi?
Afyon'daki bütün kadın kültür evlerimizin ürettiği ürünler bizim standlarımızda yer alıyor. Hem bu kısımda, giriş kısmında hem de bu Dinarelli satış ürünleri.
Dinarelli'yi markalaştırdınız mı hocam?
Tabii ki bütün Türkiye tanıyor şu anda. İnşallah dünyaya da tanıtacağız.
İnşallah.
Yurt dışına da bağlantı yapmaya çalışıyoruz şu an.
Çok güzel bir dizayn olmuş. Şöyle bir...
Sağ olun.
Burada lavantaya dair her şey var desek pek yanlış olmayacak gibi görünüyor.
Kesinlikle hocam, 30 çeşide yakın ürünümüz var. Hem kendi el emeği olan ürünlerimiz, kadın kültürümüzde üretilen mumlar, demetler, keseler.
Bunlar kadın kültür evinde mi üretiliyor?
Evet, bizim kadın kültür evinde üretildi hocam bunların hepsi.
Hocam çok çok güzel bir iş yapmışsınız.
Yani hem kurs verildi hem de onlardan alıyoruz biz.
Çok güzel bir iş yapmışsınız.
Yani
Efendim sabah biz de kadın kültür evini gezdik. Hanımefendilerle sohbet ettik. Çok da eğlendik. Biraz da dedikodu da yaptık, onu söyleyeyim size. Ama ortama yabancı olmamalarından fark ettim ki böyle şeyler genelde açılır. Hani geleni çıkanı olmaz. Onlar öyle değillerdi.
onlar sosyalleşeceği, rahatlayacağı bir mekan oldu gerçekten.
Sosyalleşme, rahatlamanın ötesinde kültürlerini devam ettirtme konuştuk da.
Aynen.
Şurayı da bir gösterir misiniz bana hocam lütfen?
Tabii ki.
Burada gördüğüm kadarıyla lavantanın değişik ürünleri var.
Hocam buradan itibaren evet, bizim lavanta yağımızın içinde bulunduğu doğal lavanta ürünlerimiz var. 30 çeşide yakın ürünümüz var. Oradakiler daha ziyade el emeği, göz nuru olanlardı. Bunlar da bizim biliyorsunuz kendimiz üretiyoruz lavantayı ve lavanta yağını. Ondan sonra da bu şekilde ürün haline geliyor. Bu sene Haziran ayı itibariyle tam faaliyete geçtik bu mağaza olarak. Burası Afyon'daki kadın kültür evlerinin bir mağazası olarak çalışıyor. Sadece Dinarelli mağazası değil.
Çok güzel. Yol üstünü açmış olmanız da şahane.
Aynen, aynen. Günden güne iyiye doğru gidiyor. Satışlarımız artıyor, tanınırlığımız artıyor. Ürünlerimiz de beğeniliyor şu anda genel olarak. Siz de beğenmişsinizdir inşallah.
Vallahi süper, çünkü lavantanın kolonyası iddialıdır.
Evet.
Siz bu iddiayı karşılamışsınız.
Evet.
Kesinlikle bir yeriniz var. Kadın Kültür Evleri için tekrar teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Girişiminiz inşallah Türkiye'nin her yerine yayılır.
Evet, Dinar'dayız. Geldik Afyon Kitap Fuarı'na gidecekken yolda arkadaşlarımızla çok güzel bir sohbet yaptık. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Onlar da çocukları okuldan almaya kalkacaklar. Hadi hadi kalkın, kalkın.
Teşekkür ederiz.